Söz konusu değil. Röntgen kitleriyle ilgili bir şey bu yarışma için söz konusu değil. Belki farklı bir kategoriye aittir diye tahmin ediyorum. Hastanelerde bu programı kullanabilecek altyapı var mı? Yine aynı şekilde bu kategoriye ait olduğunu düşünmüyoruz. Hastanelerde şu anda benzer bir yöntem kullanılıyor mu? Nasıl bir yöntemden bahsedildiğini ben anlamadım. Siz bir şey yorum yapmak ister misiniz arkadaşlar?
Yok, dediğiniz gibi Fatih Bey, yani burada bu soruları soran arkadaşlar eğer buradaysa onlar söz alabilirse daha açık olur. Çünkü birazcık şey sanki farklı bir alanın sorularıymış gibi geldi bana.
Evet. Aynen.
Söylediklerinize katılıyorum yani.
Bu iş için bir profesyonelden yardım almamız sorun teşkil eder mi? Profesyonelden yardımdan kastınız bir danışmansa eğer herhangi bir sorun teşkil etmez. Ama farklı bir kişinin fikrini kendi fikriniz gibi sunmamamız gerekiyor. Dolayısıyla bu çerçevede bir yardım almanızda herhangi bir sorun yok. Başka bir soru var mıydı Hüseyin Bey?
Başka bir soru yer almıyor. Hani gönderilen soruların arasında başka bir soru yok. Hani bu kategoriye ait.
Tamam.
Sohbetten gelen sorular var sadece.
Evet.
Tamam, oralara bakalım.
Evet. İlk soruda genetik varyasyonlarda gen diziliminden oluşan veri setleri üzerinde mi çalışmalıyız? Evet, eğer genetik varyasyonları araştırıyorsanız gen dizilimlerine ulaşan veri setleri üzerinde çalışmalısınız. Bu dizilimlerin boyutu yani kullanılan yönteme göre, organizmaya göre değişmekte. Tamamen sizin seçiminize bağlı aslında. Eğer tüm genom seçiyorsanız daha büyük olacaktır veya egzom sekansı, egzom datası seçiyorsanız bununki daha düşük olacaktır. Dediğim gibi seçtiğiniz datanın tipiyle alakalı. Gen dizilimleri üzerindeki mutasyonlu kısımları nasıl belirleyebiliriz? Bunun için sağlıklı bir geni mi referans almalıyız? Yine tüm genom dizileme üzerinden örnek verecek olursak öncelikle sizin kullanacağınız datadaki varyasyonları saptamanız için evet bir genel bir referans genomla sizin çalışacağınız datayı karşılaştırmanız gerekiyor. Burada bulduğunuz varyasyonun bir mutasyon olup olmadığı veya zararlı bir mutasyon olup olmadığını tespit edebilmeniz için de farklı araçlar kullanmanız gerekiyor. Bunlar çok çeşitlidir. Yine sizin kullanacağınız efendim.
Tunç Hocam, çok pardon. Zaten sanırım burada aslında yarışmanın alan kapsamlarından birisi de buradaki de o farklı mutasyonlu kısımları saptayabilmek.
Evet, onu evet oraya bağlayacaktım ben.
Hani,
<laughs>
<laughs> ha, çok pardon.
Yani dediğin çok doğru. Aslında hani burada sizin sorduğunuz sorular sizin çözmenizi istediğimiz problemler. Değil mi hocam?
Evet, nasıl soruların onun için onların bulması daha doğru olur.
O yüzden evet. Evet, yani burada ben direkt şunu yapın bunu yapın tabii demeyeceğim ama bunun belli akış şemaları var zaten kullanılan.
Evet.
Sizin burada problemi çözmeye yönelik olanları seçmeniz bekleniyor.
Bir de en üstte bir soru var Tunç Bey, Ayhan Bey. Hastada saptanan genetik varyasyonların anlamlandırılması
Onu kaçırmışım. Burada tabii fenotip bilgiler, yani özellikle hastalık bazında düşünecek olursak hastalığa neden olabilecek herhangi bir klinik veri olabilir. Onunla ilişki kurabileceğiniz, yani o varyantı hastalıkla ilişkili olarak saptamanıza yardım olacak herhangi bir klinik veri olabilir. Nasıl elde edebilirsiniz? Siz bu datayı nereden alıyorsanız o sorguyu oradan yapabilirsiniz. O datanın kimden aldığına dair fenotipik bilgileri o data kaynağından elde edebilirsiniz var ise. Gen ile ilişkisini nasıl sağlamalıyız? Ya bu da tabii ki asıl yarışmanın amaçlarından biri aslında sizin çözmeniz gereken. Aslında bu fenotipik, genotipik bağlantıyı kurmak asıl temelinde yarışmanın, bu yarışma kategorisinin. Ayhan Hocam, benim ekleyeceklerim bunlar ama sizin de söyleyecekleriniz varsa ben size devredeyim.
Yok hocam. Ağzına sağlık. Şey sadece bu ilk soru için şey, fenotipik bilgiler. Ya burada şimdi açık kaynaklı olan datalar var. Orada özellikle bu tür araştırmalar için kullanılan bilgilerde fenotipik bilgiler de yer alıyor.
Hı, evet.
<clears throat> Yani çok biraz detaylı bir araştırmada bulunabilir. Bu fenotipik bilgi bir sürü şey de olabilir. Yani yüz görüntüsü de olabilir, kan değerleri de olabilir. Yani orada şey sınırlandırmak doğru olmaz. Dediğim gibi detaylı bir aramayla güzel dataların bulunabileceğini söyleyebilirim sadece. Buradaki relation, ilişkiyi saptamakta dediğimiz gibi, az önce söylediğimiz gibi bizim hedeflerimizden birisi zaten. Onu saptayabilen, en yüksek derece saptayabilen, bunun için belki benchmark set kullanılabilir. En yüksek doğrulukta saptayabilen bir metot geliştirmek buradaki asıl hedefi, yani başarı sağlayacak olan en büyük kriterdir.
Evet.
Başka bir soru var mıydı hocam? Ben
var aşağıda. En az bir çeşit omik veri kullanmak zorunda olduğumuz için herhangi bir somatik hücreden gen dizilimini kullanmak hastalığı saptamamıza yardımcı olur mu?
Yani tabii ki olur. Hatta burada hani farklı, aynı kişiye ait farklı omik verileri de beraber entegre bir şekilde analiz edebilirseniz sizi cevaba daha keskin bir şekilde götürebilir. Yine fenotipik kısma bir ekleme yapmam gerekirse, yani buradaki fenotip kısmını ne kadar geniş tutabilirseniz o varyantı daha iyi analiz etme şansınız olur. Yani burada da derin fenotipleme denilen bir kavram belki size yardımcı olabilir.
Bu Atakan Bey'in bir sorusu var. TÜBİTAK projesi kapsamında geliştirilmeye başlanmış bir uygulama ile yarışmaya katılınabilir mi? Bunun kapsamını iyi öğrenmemiz gerekiyor. O yüzden Atakan Bey'den ricamız biraz önce verdiğim didb@tuseb.gov.tr'ye bu konuyla ilgili detaylı bir mail atarsanız o konuyla ilgili size dönüş yapalım.
Kemal Bey'in bir sorusu var. Bizim projemiz skolyoz erken tanısında yapay zeka kullanımı. Bizim kategorimiz yanlış mı? Giriyor mu hocam bu şeyler? Skolyoz erken tanısında yapay zeka kullanımı. Sizin kategoriye giriyor mu? Bununla ilgili kategori 2'de de sorular gelmişti.
Yani skolyoz,
Kategori 2 ile daha çok bağdaşıyor gibi düşünmüştük biz.
evet, yani burada skolyoz eğer röntgenle tespit ediliyor diye biliyorum ya da MR'la. Hani dediğiniz gibi görüntü işlemeye daha uygun mu diye bir soru geldi aklıma.
Evet.
Tabii hani biyoinformatik çok geniş bir.
Ya olabilir şimdi hocam, şey var ama burada ne kullanıyorlar, hangi veriyi kullanıyorlar o önemli. Yani
Evet, o kritik.
görüntü işlemi hani erken tanıdan kastı işte atıyorum genomik bir analizle buna bir yatkınlık falan saptamaksa işler değişir.
Ha evet, doğru.
Burada hangi metodu kullandıkları önemli.
Yani yapay zekadan kastınız gen analiziyle ilgili bir şeyle bağdaştırabiliyorsanız diyorsunuz. Doğru mu anlıyorum?
Tabii yani eğer burada sadece şu yapılıyorsa işte atıyorum görüntü işlemi, çünkü öyle bir kategori var yani orası daha uygun olur.
Evet.
Ama buradaki skolyozdaki görüntüyü işte fenotip olarak kullanıp aslında oradaki altta bir işte genetik yapının analiz edilmesi durumu söz konusuysa evet burası benim için bence uygundur.
Hı.
O yüzden dedim kullandıkları veri önemli.
Kategori 1'de de olmaz skolyoz. Çünkü burada bu seneki kategori 1'in konusu mamografi, meme mamografi görüntüleriyle ilgili olduğu için yine skolyozla alakalı değil.
Hı hı.
Dolayısıyla kategori 1'e de uymaz. Kategori 2'de bir alana uyabilir denmişti. Yürüme bozuklukları ile ilgili falan belki olabilir, bağdaştırılabilir. Ama bunların hepsi arkadaşlar, şimdi Ayhan Bey'in de bahsettiği gibi sizin bunu karşınızdaki hocayı ikna edebiliyor olmanız lazım. Yani proje sunuş raporunda veya proje detay raporunda orada istenilen sorulara yanıt verirken empati kurup sanki siz hocaymışsınız, o raporu değerlendiriyormuşsunuz gibi düşünüp burada bunu nasıl bağdaştırıyorsunuz o proje konusuyla, bunu ikna edebiliyor durumda olmanız lazım. En nihayetinde bu raporları o konunun uzmanları, hakemler değerlendirecekler. Evet, Atakan Bey'in sorusu devam ediyor. Bunu dediğim gibi bir e-mail yazışmasıyla devam edelim. Kemal Bey'in bir sorusu var. Sanırım biz medikal teknolojiler toplantısına katılmalıydık. Skolyoz tanısında röntgen filmlerinin analizi gerekiyor. Bunun için hasta ve sağlıklı birey röntgenleri gerekli. Bizim için önemli problem bu. Yani dediğim gibi eğer farklı yanlış bir kategoriye başvurduysanız zaten başta da bahsedildiği gibi projeniz eleniyor maalesef. Bunun muhakemesini başvuru yapmadan önce iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Onun dışında doğru kategorideyseniz de hakemi ikna edecek şekilde o kategoriyle bağdaştıracak şekilde açıklamalarınızı yapmanız bekleniyor arkadaşlar.
Sizlerin eklemek istediğiniz bir şey var mıdır Ayhan Bey, Tunç Bey?
Yok benim.
Başka sorusu olan var mıdır? Sanırım yok. O zaman Hüseyin Bey, kapatmadan web sayfamızı da bir gösterelim arkadaşlara.
Tabii ki de.
Proje takvimi.
Fatih Bey, çok pardon.
Tabii.
Şartname paylaşıldı değil mi? Bütün yarışmacılar.
Tabii. Web sayfamızda var. Şimdi onu göstereceğiz.
Ha, tamam. Çünkü yani en temelinde orayı baz almak sanırım en sağlıklı olacaktır.
Aynen. Aynen.
Hem bu sorular için de.
Bizim sabahtan beri işte toplantı serimiz vardı. Kategori 1, kategori 2 ile ilgili de. Bunlarla ilgili kayıtlarımıza da Teknofest'in YouTube sayfasından ulaşabilirsiniz. Orada kayıt altında geriye dönüp sardırıp tekrardan dinleyebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Orada da bahsettik. Çok önemli bir husus. Çoğu yarışmacı bu konuda eleniyor maalesef. Dikkat etmedikleri için. Şurada Sağlıkta Yapay Zeka yarışmasının sayfasına geldiğiniz zaman burada bütün bilgiler mevcut aslında arkadaşlar. Şurada Sağlıkta Yapay Zeka yarışma grubu var. Google grubu. Buraya siz şu anda erişemeyen insanlar da oraya ulaşıp Google grubuna dahil olup sorularınızı sorarak bize ulaşabilirsiniz. Yanıtlanıyor oradan sorularınız. Burada yarışma takvimini görüyorsunuz. Hangi işin ne zaman, hangi tarihte yapılacağı iletiliyor. Yarışma şartnamesi dediğimiz gibi çok önemli. Lütfen onun çıktısını alın. Her cümlenin altını çizerek tek tek inceleyerek okuyun. Özellikle kendi kategorinizle ilgili. Bu önemli. Rapor şablonlarını göz atmak isterseniz de buradan biyoinformatik alanında yapay zeka destekli analiz metotları geliştirilmesi kategorisine ait proje sunuş raporunun şablonuna buradan ulaşırsınız. Burada biz size puan vermek için hangi soruları soruyoruz ve bu sorularımızın hangisine kaç puan veriyoruz, bunları buradan inceleyebilirsiniz. Neye daha önem veriliyor, puan hangisinde daha yüksek, oradan anlayabilirsiniz. Proje sunuş raporu ön aşamasını, elenme sürecini geçirdikten sonra proje detay rapor şablonları da burada yine yayınlanacak. Şu anda karışıklık olmasın diye yayınlanmamış. Buradan dediğim gibi bütün sorularınızın yanıtlarını ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Başka sorusu olan yoksa o zaman toplantımızı sonlandırabiliriz. Sizlerin ekleyeceği bir şey var mıdır Tunç Bey, Ayhan Bey?
Çok teşekkür ediyorum. Ben herkese başarılar diliyorum.
Çok teşekkürler. Başarılar herkese.
Ben de öyle. Çok teşekkür ediyoruz. Çok heyecanlı bir süreç. Geri sayım devam ediyor. Hepinize başarılar diliyoruz.